Kırklareli'den sizlerle beraberiz. Şimdi hanımlar, beyler, gençler yediden yetmişe herkese ekran başına bekliyorum. Öncelikle programımıza hoş geldiniz diyorum ikinize de. Ben doğrudan Beyhan Hanım'la e, önce kendimizi, sizleri ve firmamızı tanımaya yönelik sorularıma geçmek istiyorum.
Ben Beyhan Sarıca, eşim Ayhan Sarıca. E, Cam Boncuk Atölyesi'ni çalıştırıyoruz Kırklareli'nde. Hobi olarak buna başladık. Hobi e, kendini açtı, daha ileri noktalara gitti. Çok mutlu, çok keyifli bir şekilde Cam Boncuk Atölyesi'ndeyiz. Şimdi buradan devam ediyoruz.
Cam boncuk Türk halkının hayatında önemli bir yer tutuyor. Çok da talep görüyor. Biz e, işimizi yaparken aslında cam eriterek farklı farklı e, objeler de yapılabiliyor ama cam boncuk çok talep gördüğü için farklı objelere girme ihtiyacı duymadık. E, zaten ben yaklaşık dört senedir bu işi yapıyorum. E, ustalığım konusunda çok fazla iddialı değilim fakat boncuk konusunda bayağı iyi bir konuma geldik. Bu şekilde yürütmeye çalışıyoruz işte.